Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hikmet ölecek mi? Songül cezasını çekecek mi? Narin'le Kemal'i nasıl günler bekliyor? Öncelikle Hikmet ölmesin, Songül hapsi boylasın diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçiyoruz. Dizimizde Ümit her gün başka bir psikopatlıkla çıkıyor karşımıza. Feride Ümit'ten çok korkacak. Emir'in zarar görmemesi için Ümit'in tüm isteklerini yapacak. Songül sonunda yaptı yapacağını. Hikmet'i hastanelik etti. Bu da yetmezmiş gibi hastanede fişini çekmek isteyecek. Songül başarılı olamayacak. Hikmet kurtulacak. Ancak şimdilik olanları hatırlayamayacak. Songül bir süre daha konakta kalmaya devam edecek. Songül diken üstünde olacak. Hikmet olayları hatırlamıyor. Ondan kurtulmak isteyecek. Diğer taraftan Narin'le Kemal Kumru'dan kurtuldu. Kumru hapisten ikiliyi ayıramaya, ayırmayı düşünürken Kumru yine yaptı yapacağını. İkilinin arasına nifak tohumu soktu. Kemal'in Narin'e olan güveni sarsıldı. Narin bu oyunun altında da Kumru'yu çıkaracak ve suçsuz olduğunu ispatlayacak. Kemal Narin'i suçladığını çok pişman olacak. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri nasıl heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.